כמו שניתן לראות, אלה הבלתי מוערבים היחידים בעזה, אנחנו שומרים עליהם. אה, איזה נוח. תודה לך, מוחמד. בבקשה לך, אחמד. תודה, אחמד. חמוד, חביבי חמוד, חביבי חמוד, חביבי חמוד, חביבי Bir grup insanı veya bir kişiyi gerçekten düşman ve zararlı düşman haline getirirseniz, şeytanlaştırırsanız o zaman onu ortadan kaldırma isteği duyabilirsiniz. Aynen temizlik yapar gibi. İsrail ile askerleri de bir temizlik yapıyorlar. Hem de bütün dünyanın gözü önünde bir temizlik yapıyorlar. Bu temizliğin psikolojisinde ortadan kaldırdıkları insanların veya temizledikleri grubu insan olarak görmemek, onları şeytanlaştırmak ve kendileri için, varlıkları için zararlı ve tehdit edici olarak tanımlama süreci yatıyor. Düşünce biçiminin arkasında bu var. Lonoteret <laughs> even al even be aza. Aza ofehet le Dresden. Ken srifa muhletet. Kalu kol akitsim, nishberu kol aklalim. Bala bayit ishtagia. Ani ishit בהריסות של עזב. הכל סגור. אנחנו נלחמים בחיות אדם, ואנחנו נוהגים בהתאם. Ayman kaçırılarak Kudüs'e getirilmiştir. Kudüs'e getirildiği zaman orada bir mahkeme yapıldı ve bütün dünyaya da açık tutuldu. Orada Ayman kendini savundu. Emirleri yerine getirdiğini söyledi. Yaptığı şey oydu. Anna Arendt çok önemli bir siyaset e, felsefecisidir. Ve New York e, dergisi Anna Arendt'i e, bu duruşmayı izlemek üzere gönderdi. Anna Arendt de son Amerika'ya döndüğünde kötülüğün sıradanlığı diye bir makale yazdı. Bu kıyametleri koparttı. Bütün eski arkadaşlarıyla arası bozuldu ve çok ağır eleştiri altında kaldı. O zamana kadarki algı Ayman'ın sapık, cani, psikopat bir şeytan olduğu yönündeydi. Anna bunun son derece normal bir insan olduğunu yazdı. Ve yaptığı şeyin sadece ve sadece emirleri yerine getirmek ve sonuçlarıyla hiç ilgilenmemek olduğunu söyledi. O ortamda iyilik yapmanın aslında en büyük e, ayıp, günah ve yanlış olduğu ifade edildi. Kötülüğün sıradanlığının arkasındaki mantık bu. Onun üzerine e, Milgram'ın meşhur öğrenme deneyini yaptı Milgram. Öğrenci e, yanlış öğrendiği kelime çiftleri için elektrikle cezalandırılıyordu. Kendini yerden yere atıyor karşı taraf, ağlıyor, bağırıyor, durdurmak istiyor. Sadece beyaz önlüklü bir insan Araştırma devam ediyor, devam edin diyor. Bu son derece sıradan insanların, sadece beyaz önlüklü bir insan e, araştırma devam ediyor, lütfen e, yönergeye uyun dediği için öldürücü doza çıkabildiğini gösteriyor. Yani insanların içinde otoriteye karşı bir itaat eğilimi var. Bu eğilim sorgulanmadığı zaman ahlaki temellere dayanan, evrensel ahlaki temellere dayanan bir eğitim almadığı zaman ölümcül olabilir. Başkaları adına sonuçlar doğurabilir. İsrail askerlerin durumu da bundan farklı değil. Bu insanlık dışı muameleyi yapan insanlar akşam evlerine gittikleri zaman çocuklarıyla oynuyorlar, aileleriyle aile sofrasına oturuyorlar, klasik müzik dinliyorlar, ince zevklere sahipler ama gündüz ...bambaşka başka bir hayat yaşıyorlar, bir başka sosyal ortamda sempati duyacağınız insanlardır. Mesele karşılarındakinileri insanlık dışı, kendileri için zararlı yaratıklar, mahluklar olarak gösteren anlayıştır. Bu sadece Filistinlerin öldürülmesi değil gazetecilerin öldürülmesi, yardım kuruluşu çalışanların öldürülmesi. Çünkü amaç gazetecileri oraya gitmekten caydırmak, bunun dünyaya yayılmasını önlemek ve bunu yani dediğim gibi bilerek yapıyorlar. Oraya gidilmesin diye, yaptıkları görülmesin veya en azından daha az görülsün diye. Bir şeye hayret ediyorduk. Bosna'da, Avrupa'nın ortasında nasıl oldu bunlar? Onun üzerinden 30 sene geçti. Bugün bunu hayret ediyoruz. Bütün dünyanın gözü önünde canlı yayında nasıl olur bu diye ve oluyor. Ve bu dünyada İsrail'in dışlanmasına sebep olmuyor. Kimse ne bunun adını koyuyor, soykırım diye, ne böyle bir şey nasıl olur diyor. Sadece canlı yayında insanların yok edilişini izliyoruz.